Cenk Bey, ben global bir şirketten bir iş teklifi aldım. yüz elliden fazla ülkedeler. Tam kırk beş tane fabrikaları var. Düşünsene elli beş binden fazla kişi çalışıyor. Şimdi bir de ben. otuz bir Ar-Ge merkezi, son teknoloji ürünler. Sürdürülebilirlikte sektöründe dünya lideri. İngiltere'den Çin'e, Almanya'dan Amerika'ya resmen her yerdeler. Böyle bir teklif gelince heyecanlandım ben de tabii.
Yani yurt dışına yabancı bir şirkete gidiyorsun ha?
Yo. Bizim Beko'ya gidiyorum.
Beko bugün bu ülkeden aldığı güçle Avrupa'nın birinci, dünyanın ikinci büyük beyaz eşya şirketi. Arçelik'le Türkiye liderliğimiz devam ederken Beko ile hedef dünya liderliği. Bu başarıyla dünyalar bizim, bu gurur hepimizin.